Cooler Master bu monitörü giriş seviye performans monitörü olarak tanımlamış. Yani bu monitöre görsel anlamda maliyeti arttıracak her şeyden kısmış, direkt olarak teknik özelliklere yoğunlaşmış ki bence çok da iyi yapmış. Renk alanı desteği gerçek sekiz bit ve renk gamı D C I P üç renk spektrumunun yüzde doksanını ve yüzde yüz yirmi S R G B kapsıyor. Bu hakikaten bu fiyat aralığında olan bir monitör için üst seviye bir renk doğruluğu ve kalitesi diyebilmekteyiz. Herkese selam. Bugün karşımızda bize kendi ağzıyla şunları söyleyen bir monitör var. Çok iyi teknik özelliklere odaklanan, gösterişten ziyade direkt olarak önemli teknik özellikleri kullanıcısına sunmayı hedefleyen, çok yüksek performansı ve uzun vadeli kullanıma özgü bir monitör. Cooler Master kendi monitörünü direkt olarak bu şekilde tanımlıyor. İşte benim de her zaman söylediğim gibi monitörde bu R G B bilmem ne falan bunları bırakın. Teknik özellikleri maksimumda tutun sözümü harfiyen yerine getiren bir monitör olmuş. Bakalım Cooler Master G M yirmi yedi F F'nin bu önemli teknik özellikleri nelermiş? Şimdi kendisinin incelemesine geçelim ve Cooler Master'a da ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunalım. Önce kutu içeriğinden neler çıkıyor onlara bakalım. Kutu içeriğinde bir adet farklı prizler için güç kablosuyla kendi prizlerimize uygun bir güç kablosu çıkıyor. Farklı priz seçeneği tabii ki hiçbir işinize yaramayacak. Diğer güç kablosunu kullanacaksınız. İşte onu da bu görmüş olduğunuz adaptörle kullanıyorsunuz. Direkt olarak güç kablosunu takmıyorsunuz, adaptörle bağlantısını yapıyorsunuz. Bunun dışında kutu içinden iki adet görüntü kablosu çıkıyor. Bunlardan biri DisplayPort kablo. Bilgisayarla kullanacaklara tavsiyem bu kablo. Diğeri de H D M I kablo. O da yine bilgisayarda elbette kullanılabiliyor ama aynı zamanda oyun konsoluyla falan da kullanacaksanız konsol bağlantısını H D M I ile yaparsınız. Ve kullanım kılavuzunun olduğu poşette kutu içeriğinde yerini almış durumda. Monitörün alt ayağı ve destek ayağını monte etmek ise gerçekten çok kolay. Vida ile bağlantı yok, geçmeli şekilde. Önce alt ayağı destek ayağı denk getirip iyice bastırıp tak sesini duyuyorsunuz. Elinizle de kontrolünü sağlayın. Sonra monitörün arka tarafına geçmeli şekilde takıp yukarıya doğru ittiriyorsunuz. İşte hepsi bu kadar. Çok basit bir işlem. Zaten normalde göstermeyecektim bile ama sonradan yine videoya eklemek istedim. Yani vida kullanılmadığı için bir kafa karışıklığı olsun istemedim. O yüzden videoya da ekledim. yirmi yedi inç büyüklükte monitörün dört nokta iki kilogram ağırlığı var. Bulunduğu masaya herhangi bir darbe olmamasına özen gösterirseniz sallanma sorunu yaşamazsınız. Dediğimiz gibi monitörün herhangi bir R G B desteği yok. Gösterişe de çok önem veren bir monitör değil. Bu kısımlardan feragat edilerek direkt olarak teknik özelliklere yoğunlaşılmış. Az sonra zaten bunların neler olduğunu da tüm detaylarıyla anlatacağız.
Arka bölüm çok sade. Sol üst kısımda Cooler Master amblemi ile birlikte altta bir adet joystick görmekteyiz. Sağ tarafta da giriş çıkış portlarımız yer almışlar. Hatta tüm giriş çıkış portlarına şimdi bakalım yeri gelmişken. Sol tarafta adaptör güç girişi var. Onun yanında iki adet H D M I iki sıfır bağlantısı yerlerini almışlar. H D M I iki sıfır portlarının yanında ise iki adet DisplayPort bir nokta dört bağlantısı yerleşmiş. Yani toplam dört adet cihazı bağlayabiliyorsunuz. İşte monitörde görünüme değil teknik kısma verilen önemin ilk adımlarını da burada görmeye başlamaktayız. En sağ tarafta da üç buçuk milimetre jack girişi yerini almış durumda. Sol alt tarafta ise bir adet joystick var dedik. Yani monitöre ön tarafından baktığınızda doğal olarak bu joystick sağ alt kısımda oluyor. Tüm menü ayarlarınızı kendisi üzerinden tek dokunuşla halledebiliyorsunuz. Kullanımı gerçekten çok kolay. Az sonra menüden detaylı olarak bahsettiğimizde bu konunun da üzerinde duracağız. Monitörün hareket kabiliyetine gelirsek, teknik anlamda olan üstünlükleri için bu kısımdan biraz feragat edilmek zorunda kalınmış. Monitör öne arkaya beş ile on beş derece arasında eğilebiliyor ama onun haricinde sağa sola dönme ya da yükseklik ayarı veya pivot özelliği gibi hareket kabiliyetleri bulunmuyor. Elbette hareket kabiliyeti olarak tüm bu özellikler olsaydı çok daha iyi olurdu tabii ama dediğim gibi bu da fiyatı direkt olarak etkileyen bir durum. Zaten bu fiyat aralığındaki birçok bin seksen p monitörde fazla bir hareket kabiliyeti bulunmamakta. Masaya darbe gelmedikçe sallanma konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Bunu zaten söyledik ama klavye kullanırken falan böyle sallayamazsınız. Yani o tarz bir endişeniz olmasın. Yüksek bir darbe gelmedikçe hiçbir şekilde sallanma sorunu yok. Hareket kabiliyetinden de bahsettikten sonra şimdi teknik özelliklere bakalım. Cooler Master G M yirmi yedi F F S yirmi yedi inç boyutta yüz altmış beş hertz tazeleme oranı bulunan ultra hızlı I P S panele sahip bir monitör. sıfır nokta beş milisaniye M P R T ve bir milisaniye griden griye tepki süresi var. Overdrive özelliği de var. Az sonra bundan bahsedeceğiz. Renk alanı desteği gerçek sekiz bit ve renk gamı D C I P üç renk spektrumunun yüzde doksanını ve yüzde yüz yirmi S R G B kapsıyor. Bu hakikaten bu fiyat aralığında olan bir monitör için üst seviye bir renk doğruluğu ve kalitesi diyebilmekteyiz. En doğru ve en canlı renkleri bu sayede görebiliyorsunuz ki oyun testlerimizde falan zaten bu kaliteyi biz sonuna kadar hissettik. Ama sadece oyunlar için düşünmeyin, aynı zamanda renk doğruluğu gerektiren işlerle uğraşanlar için de bu durum çok önemli. Bu tarz işlerle uğraşıp uygun fiyatlı bir monitör arayışı içinde olanları bence çok mutlu edecektir. Tabii oyuncuları daha da mutlu edecek renkleri sunabilen bir monitör. Oranlar gördüğünüz gibi mükemmel seviyede.
Monitörün iki yüz elli nits parlaklığı var. H D R on standartı monitörde var ama iki yüz elli nits parlaklık tabii H D R için çok yeterli değil. Kontrast oranı bine bir, yatay ve dikey olarak yüz yetmiş sekiz derece görüş açısı var ve zaten I P S paneli olduğu için her açıdan da rahatlıkla görülebilmekte. Titremeden kaynaklı göz yorgunluğunu önlemek için anti-flicker ve gözünüze zarar gelmesini önleyen düşük mavi ışık özelliği de birçok monitörde olduğu gibi bu monitörde de es geçilmemiş, bu monitörde de yerini almış. Şimdi menülere bakalım. Joystick'e bir kere tıkladığınızda menü açılıyor. Menü açıldıktan sonra ekranda zaten joystick'le hangi yön hareketiyle neyi yapabileceğiniz ayrıntısıyla gösterilmiş. Kullanıma alışmanız en fazla otuz saniyenizi alır. Sonrasında başlıyorsunuz ayarlar arasında dolaşmaya. Input Select menüsünden bağlantılar arası geçişleri sağlayabiliyorsunuz. Picture menüsünden tüm görüntü modları arasındaki geçişlerinizi ayarlıyorsunuz. Burada standart moddan farklı oyun modlarına kadar, film modundan S R G B moduna kadar birçok farklı ayar söz konusu. Tüm bu ayarları bu menüden yapabiliyorsunuz. Hatta ben oyun testlerimi Gamer iki menüsüyle yaptım. Kullanım şeklinize göre bu kısmı artık ayarlarsınız. Hemen altında da parlaklık, kontrast ve keskinlik ayarları yerlerini almışlar. Gaming Setup menüsü en önemli menülerden biri diyebiliriz. Burada Adaptive Sync ayarınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Monitör FreeSync ve G-Sync uyumlu. İster A M D isterseniz de Nvidia ekran kartınız olsun fark etmez. İkisinin teknolojilerini de destekliyor. Overdrive menüsünden de monitörünüzün tepki süresini normal, gelişmiş, ultra hızlı ve dinamik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle online rekabetçi oyunları oynayanlar için bence mükemmel bir özellik diyebilirim. E, bu sayede daha hızlı piksel değişimiyle hareket eden nesnelere karşı avantajlı duruma gelmiş oluyorsunuz. Ama yüz F P S altında oynuyorsanız tepki süresinin ayarını normalde kullanmanızı tavsiye etmekteyim. Eğer yüz F P S üstünde oyun oynuyorsanız diğer ayarları tabii ki sırayla deneyebilirsiniz. Game Plus menüsünde ise zamanlayıcı, hedef artısı ve F P S sayacı gibi seçenekleri açabiliyorsunuz. Siyah stabilizasyonu menüsünden de sürekli eğer böyle karanlık sahnelerde oyunlar oynuyorsanız bu menüden yapacağınız ayarla daha iyi performans alabiliyorsunuz. Motion Clear yani hareket netliği menüsünden de istediğiniz ayarı yaparsınız ama buradaki Motion menüsündeki ayarı yaptığınızda parlaklığı etkilediğini de unutmayın. Renk ayarı menüsüne bakalım. Buradan altı yönlü renk ayarını yapabiliyorsunuz. Renk tonu ve doygunluk olarak iki farklı ayarı bu menüden yapabilmeniz mümkün. Alt menüden renk sıcaklığını ve onun altındaki menüden de R G B modunu değiştirebiliyorsunuz. En altta da mavi ışık filtresi ayarı yerleşmiş. Gelişmiş görüntü ayarları menüsünden de H D R ve gelişmiş D C R'la H D M I range ayarlarını yapabiliyorsunuz. D C R teknolojisi görüntü sinyalini otomatik olarak algılayıp karanlık bir sahnede siyahı daha siyah yapma ve parlak bir ortamda da beyazı daha beyaz yapmak için arka ışık parlaklığını ve rengini akıllı bir şekilde kontrol etmekte. H D M I Range ile de görüntü dinamik aralığını değiştirebiliyorsunuz. Setup menüsünden de klasik dil ayarlarıyla birlikte diğer başlıca ayarları aktif edebiliyorsunuz.
Evet, şimdi de gelelim kendi kişisel kullanım tecrübelerimize ve monitörde genel olarak bir değerlendirelim. Cooler Master bu monitörü giriş seviye performans monitörü olarak tanımlamış. Yani bu monitöre görsel anlamda maliyeti arttıracak her şeyden kısmış, direkt olarak teknik özelliklere yoğunlaşmış ki bence çok da iyi yapmış. bin seksen p çözünürlük daha uzun süre kullanılacak çünkü burası kesin. Orta seviye sistemler üst seviye sistemlere göre çok daha fazlalar ve insanların genel tercihi hala da bin seksen p monitörden yana oluyor. E, hal böyle olunca bin seksen p öylesine bir monitör çıkartmak yerine bu çözünürlükte iyi işler çıkartan bir monitör yapmanın önemi de bence çok daha fazla. E, Cooler Master da bunun farkında olarak durumu buradan çok güzel bir şekilde yakalamış. Özellikle D C I P üç ve altı eksenli renk ayarlama teknolojisi bu fiyat aralığında çok gördüğümüz şeyler değiller. E, yüz altmış beş hertz tazeleme oranı tabii ki çok iyi ama bunun bir de hızlı tepki süresiyle desteklenmesi mükemmel olmuş. sıfır nokta beş milisaniye gibi bir tepki süresi tüm rekabetçi oyunlarda çok yararlı olacak. Çünkü azaltılmış giriş gecikmesi size rakipler karşısında önemli bir avantaj sağlıyor. İşte bu yüz altmış beş hertz tazeleme oranıyla da birleşince ortaya harika bir sonuç çıkması kaçınılmaz olmuş. G M yirmi yedi F F S standart I P S panellerden dört kat daha hızlı olduğunu iddia eden ultra hızlı bir I P S panele sahip. Kullandıktan sonra bu iddialarında haklı olduklarını da anlayabiliyorsunuz. Standart panele göre gerçekten büyük bir farklılık var. Yani eğer bin seksen p çözünürlük için uygun bir sisteminiz varsa ve amacınız yüksek kare hızlarında akıcı şekilde oyun oynayarak mükemmel renk canlılığını uygun fiyatla bulabilmekse aradığınız tüm özelliklere sahip bir monitör diyebiliriz kendisi için. Hakkını burada yememiş olalım. Üst düzey monitörlerde bulunan birçok özelliğe sahip olması kendisini rakiplerinden bir adım öne çıkartıyor. E, görsellik benim için her zaman ikinci planda oldu. Hani bir laf vardır ya, önemli olan ruh güzelliği diye. Önemli olan teknik özellikler ve bu anlamda beş bin beş yüz liralık fiyatıyla bence kullanıcısını çok mutlu edebilecek cinsten. Evet, ürünün İtopya'da beş bin beş yüz liralık bir fiyatı var. Ne kadar süre bu fiyatta kalır bilemiyorum ama stoklara yeni geldiğini biliyorum. Umarım ihtiyacı olan herkes de üründen faydalanma şansını yakalar. Üründe eksi olarak söyleyebileceğim tek şey en azından sağa sola hareket etmesi bence güzel olurdu ama sadece öne arkaya hareket edebiliyor. Artık ne yapalım, bu teknik özellikleri için de buna da değer diye düşünelim. Umarım kendisi hakkında tüm bilgileri aktarabildiğimiz bir inceleme videosu da olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.